Evet evet sahibindendeki ilan için. E, tamam biz bekliyoruz o zaman burada, tamam. Geliyoruz tamam, sağ olun. Geliyor aşkım, geliyor geliyor arabamız geliyor. Bu nedir ya? Selim Bey.
Bir dakika canım. Pardon, pardon. Benim ben. Merhaba gençler. Ekspertiziydi, kredisiydi. Uğraşmayın diye hepsini topladım geldim. Öbür türlü bir yığın iş çünkü.
Sağ olun da biz sahibinden Oto üç yüz altmışla hepsini hallederdik.
Oluyor mu öyle ya?
Olmaz mı? Artık araç değerlemeden hasar sorgulamaya, ekspertizden kredi tekliflerine, otomobil alırken size gereken her şey bir arada. Sahibinden nokta com Oto üç yüz altmış.